J. Şimdi matematik hayata bağlanır. Oran girer, denge sağlanır. Karşılaştırma başlar burada. Büyüklükler konuşur sayılarla. Oran demek karşılaştırmak. İki çokluğu yan yana koymak. A'nın B oranı A bölü B diye yazılır anında. Bir daha söyle, ezberle. Oran bir bölme demek bil. A'nın B oranı A bölü B şeklinde yazılır kesin. Oran birimsizdir. Aynı türler karşılaştırılır. Elma elmayla, kilo kiloyla farklı tür oran olmaz. Unutma, 6 kalem 3 silgi. Kalemin silgiye oranı 6 bölü 3 2 olur, oran netti. Oran sadeleşir, kesir gibi küçülür. Payı paydayı böl, en sade halini bul. 8 bölü 4 2'ye böl, sadeleştir. 2 bölü 1 oran netleşir. Oran her yerde hayatta, tariflerde, mutfakta. Bir ölçü un, iki ölçü su, oran budur, denge bu. Şimdi orantıya geç, İş biraz derinleşecek. Orantı demek eşit oran, denge kurulur iki yandan. A bölü B eşittir C bölü D. Bu bir orantıdır, net bilgi. Çapraz çarpım kuralı orantının anahtarı. Bir daha dinle, unutma, sınav kurtarır bu nokta. Orantıda çapraz çarpımlar eşittir. A çarpı D, B çarpı C, bu ikisi eşitse orantı tamamdır işte. 2 kilo elma 4 liraysa 1 kilo kaç lira? Orantı kur hemen burada. 2 kilo 4 lira, 1 kilo x lira. 2 bölü 1, 4 bölü x. Çapraz çarp 2 çarpı x, 1 çarpı 4, 2 çarpı 4, 1 çarpı 4, 2 çarpı 2, 1 çarpı 4, 2 çarpı 4, 1 çarpı 4, 2 çarpı x. Doğru orantı geliyor, aynı yönde değişiyor. Biri artarsa diğeri artar, biri azalırsa diğeri azalır. İşçi sayısı artarsa yapılan iş artar, süre uzarsa yapılan iş artar. Bu doğru orantı, aynı yön, mantık nettir. Biri iki katına çıkarsa diğeri de iki kat giderdi. Ters orantı geldi şimdi, yönler ters, dinle beni. Biri artarsa diğeri azalır, biri azalırsa diğeri artar. İşçi sayısı artarsa işin süresi kısalır. Aynı iş daha hızlı. Ters orantı burada çalışır. Ters orantıda çarpım sabittir. A çarpı B hep aynı değerdir. Ezber satırı geliyor, ritimle aklına kazıyor. Doğru orantı, oran sabit. Ters orantı, çarpım sabit. Soruda oku dikkatle, aynı yönde mi ters mi de? Artıyor mu birlikte, yoksa biri artarken diğeri düşmekte? Oran ve orantı Hayatı, matematiği, denge kurmayı öğretir. Adil paylaşmayı gösterir. Ritimle derste öğrendin. Oranı korku olmaktan sildin. Bu konu sende artık. 4 ünite başladı. Matematik azap. 2 çarpı 4, 1 çarpı 4, 2 çarpı x. 1 çarpı 4, 2 çarpı 4, 1 çarpı 4, 2 çarpı x. Ara. Ara.